Ben Almanya'ya gidiyorum.
Ne Almanya'sı ya?
Köln'e, amcamgillerin yanına gidiyorum.
Ben polise molise tanımam.
Ne dersin? Benimle evlenir misin?
Olmaz, bir Türk asla bir Almanla evlenemez.
Gurbette Aşk, Bir Yastıkta Yakında T R T bir'de.
Hadi bakalım. Gez göz arpacık.
Ne oldu, heyecanlanma ya. Heyecanlanma, güzel yani. Tatlı dedim ya sen ondan. <laughs> Oluyor mu ya?
seksenler yarın T R T bir'de.
İnternette ayakkabı parayla yüz, enparayla seksen lira. Aylık toplam beş yüz liraya kadar olan internet alışverişlerinizi Enkart'la yapın, yüzde yirmisini bir ay içerisinde geri alın. Şube yok, masraf yok. O bakımdan fırsatı çok.
Enpara nokta com.
Bu dünya kimseye kalmaz. Zaman kardeşlik zamanı.
Böylesi görülmedi. Şimdi görüldü. Nissan'dan büyük yıl sonu indirimi. Hayalini kurduğunuz, peşinden koştuğunuz ve hep istediğiniz Nissan'lar şimdi sekiz bin altı yüz liraya varan cazip yıl sonu indirimiyle sizin olacak. Nissan bayilerine gelin, dilediğiniz Nissan'ı kaçırılmayacak fırsatlarla alın.
Gitti gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor. Gitti gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor, gitti gidiyor.
Milyonlarca yeni ürün uygun fiyatlarla gitti gidiyor nokta com'da. Gitti gidiyor. Her an yeni.
Kısa bir Doritos arası. Keyfine baharat katmanın tam sırası.
Gitti gidiyor nokta com'da Samsung Galaxy S dört bin dört yüz kırk dokuz lira. L G P yedi yüz on L yedi beş yüz doksan dokuz lira. World'e özel yüz T L'ye varan World puan ve peşin fiyatına on iki taksit. Gitti gidiyor. Her an yeni.
Dikkat dikkat! sekizinci sınıflar ve üniversite adayları için kaçırılmayacak fırsat. Sadece Habertürk okurlarına özel İstanbul Teknik Üniversitesi Vakfı yayınlarının deneme sınavları geliyor. Bu pazartesi ve her pazartesi Y G S deneme sınavı, bu salı ve her salı Merkezi Sistem Ortak Sınav deneme sınavı. Her biri Habertürk'le birlikte sadece iki T L. Sakın kaçırmayın.
Aklımızı sokmayacaktın. Bakkallar da kapalı. Benden günah gitti. Heh. Dayanamıyorum, yiyeceğim galiba.
Sen de mi muhtar? Aa, kaçıncı oldunuz böyle? Geç bakalım sen de şöyle.
İstersen bir ton patates soydu, yine dayanamam gari. Lay's fırından kekiğiyle, fesleğeniyle dayanılmaz. Dayanamadım gari.
İmdat! Yağ bağladım.
Çekilin. Sunlight Jif yeni formülüyle bu işi hemen çözer. Sunlight Jif'in yeni formülü yüz limon gücünde. Zorlu yağları iki kat daha hızlı çıkarıyor.
İki kat hızlı yağ çözme gücü yeni Sunlight Jif'te.
İnsan faturasında ne geleceğini bilmek ister. Siz de Avea'ya gelin, her şey dahil elli beş liraya her yöne iki bin dakika, her yöne iki bin S M S ve iki gigabayt internetin keyfini çıkarın. Faturanız elli beş lirada dursun, kontrol sizde olsun.
Hayat değişir Avea'yla.
Sen bugün devletin resmi şovmeni oluyorsun ha. Bir düğmeni sökseler altı aydan başlıyor cezası.
Karadır kaşların, yay eylemişler.
Opa vurdukça ben Allah, Allah dine çekiyorum. Hay.
Kalbe saçımı yolasım gelir.
Abi bu yeni stil bana cuk oturdu. Kızım biri bana bakacağım diyor. Böyle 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 kafayı tam tır döndürdü.
Abi bana da bu hediye dakikalar, S M S'ler, megabaytlar cuk oturdu.
Ne ne ne, ne cuk oturdu?
Şimdi ben Vodafone'luyum ya. Yükledim, harcadım. Kendime cuk oturan hediyeyi kendim seçtim.
Vodafone faturasızlar yüklüyor, harcıyor, tam on katı hediye kazanma fırsatı yakalıyor. İster her yöne dakika, ister S M S, ister cepten internet. Kazanmanın kolayı Vodafone faturasızda.
Vodafone
Hiç uğraşmadan nefis kazandibi yapmaya ne dersiniz? O zaman Kartdor geleneksel lezzetlerden kazandibini deneyin. Paketinden çıkan özel karışımı sayesinde yakmaya gerek kalmadan kolayca hazırlanır. Şimdi tüm mutfaklarda.
Elidor, on şanslı kızı Elle Style Awards gecesine davet ediyor. Bu muhteşem geceye katılmak için ayrıntılar Elle ve Elidor Facebook sayfasında. Cif, hijyen ve temizliği nasıl birleştirmiş? Kraliçe saraya dönmek üzereymiş. Mutfağı temiz ve hijyenik bulmayı istiyormuş. İçlerinden biri hijyenik demiş. Diğeri tertemiz. Çözüm bulamamışlar. Ta ki prenses yeni Cif Ultra Hijyen kremle gelene kadar. Krem ve çamaşır suyu içeren ikisi bir arada formülü sayesinde yüzeyler tertemiz ve hijyenik olmuş. Böylece çözüm Cif Ultra Hijyen'le gelmiş. Cif Ultra Hijyen. Temizlikte daima mutlu ve ışıltılı son. Hijyenik olarak.
Kısa bir Doritos arası. Keyfine baharat katmanın tam sırası.
Nuri Çolakoğlu'ndan dünya basınında Atatürk ve Henri Benazus'un arşivinden Veda albümü. Atatürk'ün vefatı sonrasında dünya basınında yer alan bütün haberler ve Dolmabahçe'den Anıtkabir'e uzanan son yolculuğun an be an fotoğrafları titizlikle seçilip bu iki dev eserde toplandı. Atamızın son yolculuğunu anlatan iki dev eser Hürriyet'le sadece yirmi dokuz kupona. İlk kupon yarın Hürriyet'te.
Yüzyılın en önemli müzisyenlerinden André Rieu, Johann Strauss Orkestrası ile birlikte yirmi dokuz Kasım'da İstanbul'da. Gittiği her ülkede seyirci rekorları kıran bu muhteşem müzikal gösteriyi kaçırmayın. Biletix'ten yerinizi hemen alın.
Arkomen Ekstra Performans Tıraş Jeli. Ekstra rahat, ekstra kaygan, ekstra kendine güvenli. Arkomen Ekstra Performans'la tıraşın ekstrası var. Arkomen Ekstra Performans Tıraş Jeli.
Alo? Alo?
P T T Cell'de olun, ayda sadece on dört T L'ye bıdı bıdı konuşun, tıkır tıkır mesajlaşın, çatır çatır internete girin. Hemen en yakın P T T merkezine gelin, siz de P T T Cell'de olun. P T T Cell, seninle her an güzel.
İnsan faturasında ne geleceğini bilmek ister. Siz de Avea'ya gelin, her şey dahil elli beş liraya her yöne iki bin dakika, her yöne iki bin S M S ve iki gigabayt internetin keyfini çıkarın. Faturanız elli beş lirada dursun, kontrol sizde olsun.
Hayat değişir Avea'yla.
Tüm ihtiyaçlarım bir arada olsun diyorsan sen de Vodafone FreeZone faturasıza gel. Her yöne beş yüz dakika, beş bin S M S ve bir gigabayt internet ayda sadece otuz lira. Vodafone FreeZone.
Hastalar her gün tükettikleri yiyecek ve içeceklerin asit aşındırması neden olduğunu öğrenince çok şaşırıyorlar. Asit aşındırmasının etkileri sadece diş hekimi tarafından tespit edilebilir. Diş minesi bir kez aşındığında bunun geri dönüşü yoktur. Pronamel öneriyorum. Dişlerimizi asit aşındırmasının etkilerine karşı korurken aynı zamanda dişlerimizin iyi görünmesine yardımcı olur.
Bıktım artık bu lekelerden.
Onlar aslında leke değil, durulama aşamasında oluşan yemek artıkları ve deterjan kalıntıları.
İğrenç!
Her yıkamada Finish parlatıcı kullanın. Bulaşıklarınız ışıl ışıl olsun. Finish parlatıcı. Bulaşıklarınızda mükemmel parlaklık.
Yüzyılın en önemli müzisyenlerinden André Rieu, Johann Strauss Orkestrası ile birlikte yirmi dokuz Kasım'da İstanbul'da. Gittiği her ülkede seyirci rekorları kıran bu muhteşem müzikal gösteriyi kaçırmayın. Biletix'ten yerinizi hemen alın.
Peygamberimizin bahçesinde bir gül Hüseyin. Kalplerin acıdığı, insanlığın tükendiği bir çöl Kerbela. Ve gülün son yaprağına kadar damla damla çöle düşüşü. Şehadet. Kerbela şehitlerine adanan ağıtlar, mersiyeler, ilahiler. Yarın saat on dokuz ellide Aşkın Şehitleri T R T bir'de.
Soğuk algınlığı yüzünden burun tıkanıklığı yaşadığımda geceleri rahat uyuyamıyordum. Sonra ilaç içermeyen Breathe Right burun bandını denedim. Burun kanallarını açan Breathe Right'la artık daha rahat nefes alıyor ve daha rahat uyuyorum.
Daha rahat nefes, daha iyi uyku. Breathe Right.
Dikkat dikkat! sekizinci sınıflar ve üniversite adayları için kaçırılmayacak fırsat. Sadece Habertürk okurlarına özel İstanbul Teknik Üniversitesi Vakfı yayınlarının deneme sınavları geliyor. Bu pazartesi ve her pazartesi Y G S deneme sınavı, bu salı ve her salı Merkezi Sistem Ortak Sınav deneme sınavı. Her biri Habertürk'le birlikte sadece iki T L. Sakın kaçırmayın.
E sular kireçli değil, neden kireç önleyici kullanayım derken makinem bozuldu.
Musluktan akan sular temiz görünür, biz de kireçsiz zannederiz. Ama kiri kireci makineye bakar anlarız. Bakın kir ve kireç birikmiş. Bunlar makinayı bozar. Çözümse burada. Kaldon'la iki kat koruma, iki kat temizlik, iki kat uzun ömür. Siz de kullanın.
Makineniz uzun yaşar Kaldon'la.